Ben GAP dergisinin sahibi.
Aslında hoş bulduk. Yalnız Şanlıurfa ile ilgili bir şikayetimiz var. Ya çok acı dayatması var ya. Acayip. Yani hiç seçenek sunulmuyor. İlla acı yiyeceksiniz. Biz tabii acıya da alışkın değiliz. Onu da sizin aracılığınızla paylaşmış olayım. Şimdi Türkiye'de İşçi Sendikaları Konfederasyonu olarak 4 tane konfederasyon var. 3 tanesi 50-60 yıllık sendika ve konfederasyonlardan oluşuyordu. Biz dördüncüyü kurduk. 4 yıllık bir konfederasyon. Niye kurduk? Diğerlerinden farkımız ne? Biz 4 yıldır bunu anlatmaya çalışıyoruz. En belirgin, en bariz özelliği de bugün Şanlıurfa, hatta Ceylanpınar merkezli orman çalışanlarıyla alakalı bir sendikanın kuruluşu. Bütün sendikalar, bütün konfederasyonlar, bütün yapılar genel merkez itibariyle hiç sevmediğimiz bürokrasi şehri Ankara'ya giderler. Biz Ankara'ya bir sendika kurmadık, kurmayacağız, genel merkeze taşımayacağız. Çünkü Ankara'nın buradaki işçi sorunlarıyla çok alakalı olduğunu düşünmüyoruz. Ankara'ya giden Anadolu'yu unutuyor. Hani biz yerinde yönetim adı altında, yani yerelde yönetim ve yerinde işçinin sorunlarını bize takip edecek, orada çözüm arayacak sendikalar kuruyoruz. Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde Tüm İş Konfederasyonu'na bağlı sendikalar var, çeşitli iş kollarında. Giresun'da var, Erzurum'da var, Adana'da var, Diyarbakır'da olacak inşallah, İzmir'de var, Kayseri'de var, Konya'da olacak inşallah. Yani şu anda da Şanlıurfa'da bir sendikanın kuruluşu için geldik. Orman Sendikası. Kurucu arkadaşlarımız bizzat bütün sendikalarımızda olduğu gibi çalışan işçilerden oluşuyor. Sendikacılık aslında kitabi olarak devam etmiyor. Bir uygulama var. Çok yanlış bir uygulama. Şu anda kurumların başındaki yöneticiler sanki sendika başkanı gibi davranıyorlar. Sendika başkanları da o kurumun sanki bakanı gibi, başkanı gibi davranıyorlar. İç içe girmişler. Bu iç içelik işçi sorunlarını çözmekten çok uzaklaştırıyor sendikacılığı. Biz o anlamda başta Şanlıurfa olmak üzere Türkiye'nin bütün şehirlerindeki yöneticileri, özellikle kamu yöneticilerini, buna belediye başkanları da dahil, sendikalar konusunda herhangi bir taraf tutmamaları için uyarıyoruz. Yaşadığımız sıkıntıları da tek tek yazıyoruz, bunu söyleyeyim. Bize uygulanan sıkıntılar, bize geçen işçilere tutanak tutma tehditleri, sürme tehditleri, oradan oraya görevlendirme tehditleri bir oyuncak gibi bir kamu kurumundan ziyade bir sendikanın sanki bir taşeron şirketi gibi kamu kurumlarını o hale, o seviyeye düşürmeye hiç kimsenin hakkı yok. Görevlerine dönsünler. Bunları tek tek yazdığımızı tekrar hatırlatıyorum.
Sendikacılık gerçek noktasına gelecek. Siyasetle beraber sendikacılık olmaz. Eğer bir sendikanın arkasında siyaset varsa o sendika sarı sendikadır. Utanç verici bir durumdur ama bunu gururla söyleyenler var. Tüm İş Konfederasyonu herhangi bir siyasi partiyle bağı yoktur. Olmayacaktır da. Siyasetin kötü olmasından kaynaklanmıyor bu. Siyasi sendikacılığın kötü olmasından kaynaklanıyor. Buna son noktayı Tüm İş Konfederasyonu olarak koymaya kararlıyız ve Anadolu'nun her tarafına yayılıp gerçek sendikacılığı göstereceğiz bütün sendikalara ve işçi camiasına. Bu anlamda da bugün işte buraya gerek Diyarbakır'dan gerek Eskişehir'den Tüm İş Konfederasyonu yöneticilerimizle geldik. Genel Başkan Yardımcılarımız İsa Ünlü kardeşim de Şanlıurfa Konfederasyonu İl Başkanımız. Yeni sendikamızın da kurucusu Yahya kardeşim. 7 kişilik bir kurucu ekibi bugün valiliğe dilekçelerini verecekler kurulum için. İnşallah bir ay içerisinde bakanlık tarafından onaylanması yapılacak ve tekrar sizinle buluşacağız. O zaman yine ben şimdi Yahya kardeşime sözü bırakıyorum.
Sözlerime başlarken bizleri bir araya getiren yegane sebep sendikal anlamda daha güzele, daha iyiye ve daha demokratik bir sendikal anlayışa olan özlemimizdir. <clears throat> Sürekli gelişen dünya düzeninde ve Türkiye'mizin kalkınmasında söz sahibi olan emekçilerimizin haklarını en iyi şekilde alabilmesini ve işçi işveren arasındaki huzuru, barışı sağlamak amacıyla yeni bir sendikal anlayışla bu kutlu hareketi başlatmış bulunuyoruz. Bu hareketimize desteklerini ve dualarını esirgemeyen emekçi kardeşlerimize de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve diyoruz ki, derdi evine ekmek götürmek olan emekçilerin sırtında kambur gibi taşıdığı sendikaları, lüks hayat sürme derdinde olanları, üyelerini her türlü negatif ayrıştırmaya tabi tutanları ve hatta cezalandırmayı bile mübah gören sendikal anlayışı destekleme ve savunma vaktinin sona erdiğini belirtiyoruz. Bilgi ve teknoloji çağında yaşadığımız bu evrende sendikal anlamda ilkel ve baskıcı yöneticilik anlayışının da daim olmayacağını buradan duyurmak istiyoruz. Son olarak buradan tüm TİGEM emekçisi kardeşlerimize şunu söylemek istiyoruz. Geliniz hep beraber gerçek anlamda TİGEM işçilerini temsil edecek bu oluşuma destek olalım ve tabela sendikacılığına bir son verelim demek istiyoruz. İnşallah tüm Emek İş Sendikası çatısı altında buluşmak dileğiyle sendikamız tüm Emek İş, bütün işçi camiasına ve TİGEM emekçilerine hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kalın sağlıcakla diyorum.
Eyvallah. Sağ olasın.
Bu konuyu biliyorum yani. Şimdi dışarıda konuşuyor, 3 gün sonra masada emekli olmuş bir öğretim görevlisiyim. Yüksek lisansım da yine tezim
Öyle mi? <laughs>